Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sabit katsayılı lineer diferansiyel denklemlerin Laplace dönüşümü ile çözümünden bahsedeceğiz. Tabii ki farklı yöntemler kullanılabilir ama bu videoda soruları Laplace dönüşümü yardımıyla çözeceğiz. Bundan önceki konularda Laplace dönüşümünün ve ters Laplace dönüşümünün karşılık geldiği ifadelerden bahsettik. Onlar tamamen bugüne hazırlıktı. Yani bu konunun anlaşılmasına hazırlıktı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken mevzular neler, ondan bahsedelim. Daha sonra da çözüm yöntemini anlayıp örnek çözmeye başlayalım. Burada en önemli mesele herhangi bir mertebeden türevin Laplace karşılığını bilmek. Daha önceden yazmıştık hatırlarsanız. Laplace f üssü t dediğimiz ifade neye karşılık geliyordu? S f s eksi f0'a karşılık geliyordu. Bunu burada tabii ki y üssü olarak göreceksiniz. Yani bu ifade direktmen s y s eksi y0'a karşılık gelir. Eğer ikinci türevin Laplace'ını almak isterseniz de bu da s'nin karesi ys eksi sy0 eksi y'nin türevinde 0 olarak yazılıyordu. Buradan da anlaşıldığı üzere eğer size bir denklemde y0, y üssü 0 başlangıç değerlerini verdiyse ve bu başlangıç değer problemini çözün diyorsa Laplace yardımıyla çözmenizi istiyor olabilir. Buna dikkat edebilirsiniz ama özellikle Laplace ile çözün diyorsa bu yöntemi kullanmak zorundasınız. Peki ben artık Laplace yardımıyla bir denklem çözmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Şu aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Öncelikle bir sabit katsayılı lineer diferansiyel denklem olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Bu başlangıç değer problemi olarak verilmiş olması gerekiyor. Çünkü sizin y0'lara, y üssü 0'lara, 3. mertebeden bir ifadede y2 üssü 0'a ihtiyacınız var. Bunu da unutmayın. Sonra bunları gördünüz. Her şeyi anladınız. Diferansiyel denklemin her iki tarafını Laplace dönüşümü alıyorsunuz. Ondan sonra burada gelen Laplace y üssü, Laplace y2 üssü gibi ifadelerin direkt karşılıklarını yazıyorsunuz. Tabii ki burada ne geliyor arkadaşlar? YS'li ifade geliyor. Sonra siz bu YS'li ifadeyi yalnız bırakıyorsunuz. Şimdi sizin YS dediğiniz ifade neydi? Laplace YT idi arkadaşlar. Her iki tarafın ters Laplace'ını aldığınızda burası direktmen ne olur? Buranın ters Laplace'ını aldığınızda YT gelir. Karşı tarafta ise YS'nin Laplace'ı oluşur. Bu ters Laplace ifadesi direktmen YT'ye karşılık geldiğinden dolayı en son çıkan YS ifadenin ters Laplace'ını aldığınızda YT sonucunu elde edersiniz.
Bu konu için nispeten kısa bir örnekle şimdi konuyu anlatmaya çalışalım. Y üssü eksi y eşittir e üzeri t. Y0 eşittir 1 başlangıç değer problemini Laplace yöntemiyle çözünüz diye soruyor. Yöntemlerle gidelim. İlk olarak ne yapıyorduk? Her iki tarafın Laplace'ını al. Laplace y üssü eksi y eşittir Laplace e üzeri t. Şimdi bunu ayırabilirim lineerlik özelliğinden. Laplace y üssü eksi Laplace y. Karşı tarafta e üzeri t'nin Laplace'ı da 1 bölü s eksi 1'e karşılık geliyor. Hatırlarsınız çünkü Laplace e üzeri at dediğim ifade 1 bölü s eksi a olarak bulunuyordu. Laplace y üssü dediğim ifade sys eksi y0'a karşılık geliyor. Eksi Laplace y direktmen ys'ye karşılık gelir. Karşıdaki ifadeyi 1 bölü s eksi 1 olarak buldum. İkinci amacım neydi? YS'yi yalnız bırak. Diğer yandan da y0'ı bana 1 vermiş. Y0 gördüğüm yere de getirip 1 yazayım. Kalan ifadeleri YS ortak parantezinde yazabilirim. YS ortak parantezinde s eksi 1, buradan eksi 1 da eşittir 1 bölü s eksi 1 geldi. Eksi 1'i karşıya artı 1 olarak attım. YS çarpı s eksi 1 eşittir 1 bölü s eksi 1. Bunu artı 1 yazmaktansa direktmen s eksi 1 bölü s eksi 1 yazıp daha sonra bunun s bölü s eksi 1'e karşılık geldiğini söyleyebilirim. Buradan sonra ys'yi yalnız bırakabilirim artık. Bu da direktmen s bölü s eksi 1'in karesine karşılık geliyor. YS'yi yalnız bıraktım. İkinci amacıma da ulaştım. Artık üçüncüsüyle direktmen çözüme ulaşabilirim. Üçüncü olarak burada her iki tarafın ters Laplace'ını almam lazım. Yani ters Laplace YS dediğimiz ifade, karşı tarafta ters Laplace s bölü s eksi 1'in karesine karşılık gelir. Bu neydi arkadaşlar? YT idi. Zaten bir diferansiyel denklemdeki ana amaç neydi? Bu denklemi sağlayan fonksiyonu bulmak. Burada yt'ye bağlı ise yt ifadesi nedir? Ben bunu arıyorum ve böylece burada yt'ye ulaştım. O zaman bunun karşılığı nedir? Bunun karşılığı için ters Laplace s bölü s eksi 1'in karesini almak yeterli. Bunun ters Laplace'ını almak için basit kesirlere ayırma yöntemini kullanayım. S bölü s eksi 1'in karesi. Alt tarafta karesel bir ifade geldiğinde ne yapıyordum? A bölü s eksi 1 artı b bölü s eksi 1'in karesi yazabiliyordum. Bunu da s eksi 1 ile çarparsam eğer yukarıda as eksi a artı b bölü aşağıda da s eksi 1'in karesini elde edebilirim. Bakın sağ tarafta s'nin katsayısı a var. Burada s'nin katsayısı 1 var. O zaman a'nın direkt 1'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Sabit olarak ise eksi a artı b ifadesi var. Burada sabit olmadığından dolayı 0'a eşit. Dolayısıyla b a'ya eşit. A da 1 olduğundan ikisinin de 1'e eşit olduğunu söyleyebiliyorum. O zaman ben buradaki ters Laplace'ta verilen s bölü s eksi 1'in karesi yerine getirip bu ifadeleri ayrı ayrı yazabilirim. A yerine 1, B yerine de 1 yazacağım. O zaman şöyle yazayım. Yt eşittir. Ters Laplace içerisinde 1 bölü s eksi 1 artı 1 bölü s eksi 1'in karesi.
Bunları da ayrı ayrı yazabilirim. Ters Laplace 1 bölü s eksi 1 artı ters Laplace 1 bölü s eksi 1'in karesi. O zaman bunun eşiti olarak 1 bölü s eksi 1'in direktmen e üzeri t'ye karşılık geldiğini artı 1 bölü s eksi 1'in karesi için de 1 bölü s kareyi düşünüyorum öncelikle. Buradan t geliyor. Çarpı s yerine s eksi 1 yazıldığından dolayı e üzeri t çarpanı geliyor ve böylece bu ifadenin sonucu elde edilmiş oluyor. Demek ki denkleme yerleştirilen yt fonksiyonu aslında burada görmüş olduğunuz ifadeye eşitmiş. Normalde birinci mertebeden bir denklemin sonucunda c'li bir şey bulmam lazım. Ama bunun başlangıç değeri verildiği için otomatikmen keyfi sabitlerden bağımsız bir ifade elde etmiş oluyorum. Diğer örneğimizde de y2 üssü eksi 2y üssü artı y sin t'ye eşit y0 0 y'nin türevinde 0'da 1'miş. Bu başlangıç değer problemini Laplace dönüşümü ile çözünüz diye soruyor. Öncelikle her iki tarafın Laplace'ını almam gerekiyordu. Y'nin ikinci türevi eksi 2y üssü artı y. Karşı tarafta ise Laplace sin t ifadesi var. Şimdi Laplace y2 üssünü alırken ne yapıyordum? S'nin karesi ys. Lineer olarak ayrıldığından artık bahsetmiyorum. Alışık olduğumuz şeyler. Eksi y0'ın s ile çarpılmışı eksi y'nin türevinde 0. Bakın daha bunun karşılığını yazdım. Eksi 2 parantezinde Laplace y üssünün karşılığında da sys eksi y0 yazabilirim. Artı en son Laplace y, bunun da karşılığı olarak direkt ys yazılabilir. Bu da eşittir Laplace sin t'ye karşılık gelen 1 bölü s'nin karesi artı 1. Bu durumda y0 gördüğüm yere 0, y'nin türevinde 0 gördüğüm yere de 1 yazayım. Şurası da otomatikmen 0'dır. İfadeyi biraz toparlarsam s'nin karesi ys. Burası 0 geldi. Şurada eksi 1 var. Eksi 2 tane sys. Burası zaten gene 0. Artı ys. Bu da eşittir 1 bölü s'nin karesi artı 1. Ben bunu ys ortak parantezinde yazarsam s'nin karesi geldi. Şuradan eksi 2s ifadesi geldi. Şuradan da artı 1 geldi. Buradaki eksi 1'i de karşıya artı 1 olarak attım. O da 1 bölü s'nin karesi artı 1. Artı 1 yazmaktansa s'nin karesi artı 1 bölü s'nin karesi artı 1 yazayım. Bu ifade toplamda s kare artı 2 bölü s kare artı 1'e karşılık gelir. Daha sonra ys'yi yalnız bırakabilirim artık. Yukarıda s'nin karesi artı 2 bölü aşağıda s kare artı 1 1 çarpan. Diğeri de bu ifade dikkat ederseniz s'nin karesi eksi 2s artı 1. Yani aslında s eksi 1'in karesidir. Bakın ikinci amacıma ulaşarak ys'nin karşılığını elde ettim. Bundan sonra her iki tarafın ters Laplace'ını aldım mı zaten yt'yi elde edebilirim demektir. O zaman ben ters Laplace ys dediğim ifadenin Aslında ters Laplace s'nin karesi artı 2 bölü s kare artı 1 çarpı s eksi 1'in karesine eşit olduğunu söyleyebilirim. Buradan zaten yt gelecektir. Direkt ben sonucu elde edeceğim. Yani benim buradaki sonucum neye bağlı? Burada görmüş olduğunuz ters Laplace'ın elde edilmesine. Hatta müsaadenizle şöyle yazayım. Ters Laplace. Yukarıda s kare artı 2, aşağıda s kare artı 1 var. Aşağıda ikinci dereceden bir ifade görünce yukarıda AS artı B birinci dereceden bir ifade yazıyordum. Altında s kare artı 1 var. Artı burada karesel bir ifade gördüğümde burada önce c bölü s eksi 1 artı d bölü s eksi 1'in karesi yazıyordum. Şimdi burada zor olan şey aslında A, B, C, D'nin karşılıklarının bulunması. Ben burada YT'yi direktmen şöyle yazabilirim. Gene ters Laplace olsun. A katsayısında S bölü S kare artı 1 artı B katsayısında 1 bölü S kare artı 1 artı C katsayısında 1 bölü S eksi 1 artı D katsayısında 1 bölü S eksi 1'in karesi. Bakın A'yı başa attım. S bölü S kare artı 1 dediğim ifade aslında kosinüs t'nin karşılığı. Artı B çarpı 1 bölü S kare artı 1 de direktmen sin t'nin karşılığı. Artı C çarpı 1 bölü S eksi 1 dediğim ifade E üzeri t'ye artı D çarpı 1 bölü S eksi 1'in karesi 1 bölü S kareden t gelecek. S gördüğüm yere S eksi 1 yazdığım için E üzeri t de çarpan olarak gelecek. Aslında dikkat ederseniz ben YT'yi buldum. Burada önemli olan A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi belirleyebilmek. Bu ifade de ister istemez biraz zaman alıyor. Gelin ben bunun eşiti olarak şurada yazayım direkt. AS artı B bölü S'nin karesi artı 1, C bölü S eksi 1 artı D bölü S eksi 1'in karesi. Önce şunu bir S eksi 1 ile çarpayım. Bu durumda eşittir. AS artı B bölü S'nin karesi artı 1 artı şuradan CS eksi C gelecek. Artı bir de D var bölü S eksi 1'in karesinin yerine de S'nin karesi eksi 2S artı 1 yazarsam daha açık bir şekilde olur. Sonra bunu S'nin karesi eksi 2S artı 1 ile bunu da S kare artı 1 ile çarpıp işleme devam etmem gerekiyor. Şöyle şurada uzun uzadıya yazayım. Önce S kare ile çarparsam şuradan direktmen AS küp gelir. Artı BS kare gelir. Sonra eksi 2S ile çarparsam eksi 2A S'nin karesi eksi 2B S. Sonra bir de 1 ile çarparsam artı AS artı B. Diğer taraftaki ifadeyi de S kare artı 1 ile çarpıyorum. Artı CS küp. Şunu artı D eksi C olarak düşündüğümüzde sabittir. Artı D eksi C ile S karenin çarpımı. Sonra artı 1 ile çarpıyorum CS artı D eksi C. Bölü alt taraftaki ifade zaten S kare artı 1 ile S eksi 1'in karesinin çarpımına eşit. Bu ifadede altlar birbirine eşit. Yukarıda ise S'nin karesi artı 2 ifadesi var. O zaman ben buradan A, B, C, D'yi belirleyebilirim demektir. S küpün katsayılarına bakalım öncelikle. Burada bir tane S küp yakaladım. Bir tane de burada var. O zaman A artı C, Sağ tarafta s küp olmadığı için 0'a eşit. Sonra s karelere bakalım. 1, 2, 3. Başka da s kare göremiyorum. O zaman b eksi 2a artı d eksi c bu da eşittir. Sağ taraftaki s karenin katsayısı olan 1'e. S'nin katsayılarına bakalım. 1, 2, 3 tane de burada var. O zaman eksi 2b artı a artı c bu da eşittir. Diğer tarafta s'nin katsayısı olmadığı için direktmen 0. Sonra kalan sabit ifadeleri yazıyorum. Bir tane b kaldı şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir de şurada d eksi c ifadesi kaldı. Artı d eksi c bu da eşittir. Sağ tarafta sabit olan 2'ye. İlk olarak buradan a'nın eksi c'ye karşılık geldiğini söyleyebilirim. A'nın yerine burada eksi c yazarsam direktmen eksi 2b, eksi c ve artı c birbirini götürdüğünde 0'a eşit olacaktır. B'nin direktmen 0'a karşılık geldiğini bulabiliyorum. A dediğim ifadede eksi c'ye karşılık geliyor. Sonra A yerine eksi c yazdım. Şurası artı 2c oldu görmüş olduğunuz gibi. B zaten 0. 2c eksi c'den c yanındaki artı d var. Şuradan c artı d'nin direkt 1'e eşit olduğunu söyledim. Şurada da yazayım. B'yi zaten 0 buldum. B'yi 0 bulduğum için burada da d eksi c ifadesi var. D eksi c ifadesi de 2'ye karşılık geldi. Taraf tarafa toplarsam c'ler gitti. 2 tane d 3'e eşitse d'nin 3 bölü 2 olduğunu buldum. Şöyle bunu da yazayım. D dediğim ifadede 3 bölü 2. D'nin yerine 3 bölü 2 yazarsam C'nin eksi 1 bölü 2 olması lazım ki sonuç 2 olsun. Yukarıda da benzer şekilde D'nin yerine 3 bölü 2 yaz. Karşıya at. C dediğiniz ifadede eksi 1 bölü 2'ye karşılık gelir. Burada A dediğim ifade C'nin eksilisine karşılık geldiği için ben buradan A'nın da direktmen 1 bölü 2 olduğunu bulabilirim. Daha sonra yukarıda yazdığımız T'yi artık direktmen katsayılarıyla yazabilirim. A gördüğüm yere 1 bölü 2 yazdım. Arkasından cos t. B 0 olduğu için tamamen gitti. Eksi C gördüğüm yere eksi 1 bölü 2 yazacağım. O yüzden eksiyi bozmadım. 1 bölü 2 e üzeri t. Artı D gördüğüm yere 3 bölü 2 yazdım. T çarpı e üzeri t. Böylece A, B, C, D katsayılarından da bağımsız olarak net olarak yt fonksiyonunun karşılığını bulmuş oldum. Bu örnekten de görüyorsunuz ki soru ne kadar uzun veyahut da zor gelirse gelsin yapılacak işlemler değişmiyor. Her iki tarafın Laplace'ını al, YS'yi yalnız bırak, daha sonra da ters Laplace işlemiyle YT'nin karşılığını bul. Burada da bunu özellikle göstermek istedim. Aslında ters Laplace işlemleri zor değil. A, B, C, D katsayılarını ayrıyeten yazarsam direktmen fonksiyonun karşılığını elde edebiliyorum. Burada daha zor olan aslında basit kesirlere ayırma metodundan gelen katsayıların belirlenmesi.
Bu katsayıların belirlenmesi de genelde temel matematik işlemlerine bağlı. Yani buradaki Laplace dönüşümüyle alakalı bir sorunumuz yok bizim. Onları da belirledikten sonra tam olarak fonksiyonun karşılığını elde edebiliriz demektir. Böylece konunun anlaşılması üzerine çektiğim videoyu tamamlıyorum. Bir dahaki derslerimizde Laplace dönüşümüyle alakalı örnekler çözmeye devam edeceğiz. Konuların devamını takip edebilmek, yeni videoları izleyebilmek için isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda yorumdan önerilerinizi veyahut da memnuniyetinizi de dile getirebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.